Herkese merhabalar SİMULASYON Gamer takipçileri. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. L S P D F R Polis Asayiş serisiyle tekrardan sizlerleyiz. Güzel modlarımız var, o yüzden Polis Asayiş'ten devam ediyoruz bu ara. Memocum'la birlikte. Memo nasılsın? Bugün Asayiş Berkemal devam. Yakıyorsun ha.
Uh, Unit one ten.
Bugün devam Asayiş Berkemal'le.
En route to that domestic.
Şöyle bugün buradayız. Karakolumuzda buradan. Bugün bu karakolda oynayalım dedim. Farklılık olsun. Buralarda olaylara müdahale ediyoruz. Bugünkü araç konumuz şöyle göstereyim. Ford Focus. Bu galiba tam yeni kasa diye geçmiyor ama bir alt kasası oluyor. Yani yeni kasanın bir alt kasası oluyor. Ön farlar yeni kasada değişik oluyordu. Bu bir alt kasası arkadaşlar. Burada da Toyota Auris'imiz var. Bunu da yeni yaptık inşallah. Bir sonraki bölümde de bununla oynayacağız. Bizim Sakarya Emniyetinde de bir tane bundan var. Plakasını tam tutturmuş olamayabilirim ama ama gördüm yani bir iki tane var bizim Sakarya Emniyetinde de, aklıma geldi.
Hey, uh, Unit nine nine, what's the status of your two on foot?
Yapayım dedim. Güzel. Ondan sonra Octavia'mız var burada. Corolla'mız var. Bunlarla oynamıştık biliyorsunuz. Ya geçen ben bir yere gidiyordum. Polis kontrol noktasından geçtim. Bu arabanın aynısını gördüm. Dedim yapalım aslında, olsa çok güzel olur dedim. Aynısıydı. Plaka bile aynı, elli dört A elli dört on bir. Şunun sesini kısalım da telefonun. Aynı plaka elli dört on bir, güzel görmüştüm. Sonra baktım YouTube'da gezerken e, bir abimiz sitesinde nasip oldu. Aynı mod çıkmış. Bizim için de güzel oldu. Hemen indirdik. Aracımız şöyle güzel. Çakarlar falan, bol bol çakar var. Şöyle araca binelim.
Uh, nine nine going on that uh, domestic disturbance call.
Yeah, I was just on that call.
Hadi Memo'cum.
Uh, there was nothing there.
İçi de bu şekilde. Şapka var, telsizlerimiz var. Koronavirüs maskesi var.
Okay, uh, go back down, check it out again if you want.
Arkası da bu şekilde güzel.
Uh, cancel. Uh, cancel that. I just took the channel, so uh, I, I didn't know.
Şimdi bir geceye dönelim. Çakarları gösterelim. Çok güzel çakarlar. Ayrıca çakar parlatma modu yaptık. O yüzden güzel oldu bizim için de. Bak şimdi daha yanıyor. Şimdi çakarları görün siz. Bakın çakarlar bu şekilde bayağı parlak yanıyor. Şöyle de bir göstereyim.
All vehicles on the outer perimeter.
Bakın bu şekilde çakarlar.
Stop vehicles coming in. No vehicles are coming in.
Panjur içi var. Ön camda var.
Over.
Arka camda var. Bol bol çakar sistemi var. Şöyle. Şimdi biz gündüze tekrar dönelim.
Şöyle sabah sekiz sıralara olsun, şöyle güzel. Farlarımız da şöyle güzel yanıyor. Şöyle çıkalım yavaştan, bakalım olaylara müdahale edelim. Video başlamadan kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz serilerin devamını gelmesini istiyorsanız hadi geçelim. Şöyle bir eskort ihbarı aldık. Herhalde bir şey var. Açalım lambalarımızı da. Hacı abi yavaş gel. Ne yapıyorsun Hacı abi? Hasta taşınıyor herhalde. Biz de konvoy yapacağız büyük ihtimalle. Bakalım ne varmış. Ambulansa eşlik edeceğiz biz de herhalde ama. Ambulansa hastaneye yetişmeye çalışacağız. Biz önden gitsek daha iyi olur da ambulans da bize yol vermiyor ki. Aç yolu aç. Hey hey. Hop. Yürü yürü yürü. Ambulans geliyor mu? Arkada mı abi? Dur dur. Tamam, bu kadar konvoyu yaptık. Şimdi buradan da bir ihbar alalım. Bir park ihbarı geldi diyor. Bakalım abicim.
Eleven three fifty-one west of the Tiki Mala, West Vinewood.
İllegal park diyor, bir şeyler diyor ama. İllegal millegal oyunlar gibi yani.
Hey man, I was gonna call you.
Dayıoğlu yavaş bak, sana ışık yanıyor bak.
I mean, one minute he's tied up in a sex.
Gerçi bizim hatamız, durmamız gerekiyor ama olay var, mecburen gidiyoruz yani. Dodge, bekle Dodge. Ne varmış abi burada? Şu araba herhalde, bunda bir şey var ama. Ne oluyor abi?
Looking forward to getting ripped later.
Gel babacım, burada ne varmış abi?
My eyes are lying. Man, the traffic's so bad I want to kill myself.
Devam et, devam et, devam et. Ne oldu burada abi?
That's the worst kind of.
Allah Allah, ilginç. Bir ambulans çağıralım buraya, bakayım ne oldu. Hacı abi yürü yürü, devam et devam et.
In uh, West Vinewood.
Araca bakacağız, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Plaka kontrolü yapalım bir. Bazı oynatmalar olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Target vehicle license plate eight seven X-ray Sam Ida one one nine. Target is ten four.
Bu ambulans arabası burada sıkıntı abi. Bak bunu böyle yapın. Bak bak bunu böyle. Şuraya çok zor yani aldırmanız. Şöyle bir fotoğraf alalım aslında. Ya yürü yürü arkadaş, yürü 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 yürü.
Life is groovy. Coasting on welfare, smoking butts, banging cougars. What more can a guy ask for?
Cenaze ekibi çağıralım buraya abi. Bir.
In West Vinewood.
Cesedi niye arıyor? Cesedi arıyoruz bak. Tövbe yarabbim. Üstünde bir şeyler çıkmış ama neyse. Ne yapalım artık. Cenaze ekibi gelsin.
I bet that'll be a
Devam et, devam et, devam et. Cenaze ekibi çok yanlış yerde durdun ama var ya, bak böyle olmadı buna. Hacı burada vefat. Arabanın içinde ölmüş, bilmiyoruz.
That's a hell of a ride you got there.
Görgü tanıklarım vardı burada, bilmiyorum ama burada bir şeyler var, bakayım ben anlamadım şimdi burada. Kimse de görmemişti ki burada. Arabayı çektirelim.
Attım ama.
In West Vinewood.
Şimdi çıkalım.
A criminal resisting arrest in West Vinewood.
Çok yakında bir ihbar aldık. Ne olmuş burada? Kovalamacalar hiç bitmeyecek yani. İn aşağı, in, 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 in birader, in. Sen de in, sen de in. Al abi Memo onu, al bunu Memo. Al bunu, ben de bunu alayım.
You're pathetic.
Yat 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 yat. Burada olay var, trafiği yavaşlatalım. Hacı abi nereye gidiyorsun Hacı abi? Ya ellerinde kelepçeli kaçmaya çalışıyorum. Birader nereye kaçıyorsun sen? Bekleme Memo, bunun başında bekle.
Man, the traffic's so bad I want to kill myself. What a joke.
Hacı abi kelepçeyi nasıl çözdün sen ya? Bak arkadaş.
I can still throw it down.
İn birader, in arkadaş, in in. Ellerin kelepçeli nasıl kaçıyorsun ben anlamadım ki. Bir bug oldu. Bu da bir bug oluyor ha. Getir abi bizim ekip arabasını şöyle. Ee, koy böyle abi. Senin G B T'ne bakalım.
Hey, so did you get my text? I'm really sorry for flaking, but the traffic is just so
Dikkatsiz sürüş, gözaltından kaçtın. Araçla insan ezdin. Trafik tehlikeye attın. Camların kırık.
shitty over here. No, I don't have a last-minute audition.
Bakalım araçta bir şey çıkacak mı?
I swear.
Aracı bir kontrol edelim.
Okay, fine. I have a last-minute audition.
Target vehicle license plate zero one Robert William Union six eight eight. Target is ten four
Bekleyin lan.
T T Y L, homie.
Merkez araca gerekli işlemler yapıldı. Bulunduğum konuma çekici gönderebilirsiniz.
in Richmond.
Memo geldim. Lan Memo nerede? Hacı abi neredesin Hacı abi ha? Hacı abi yolun ortasında durma, gel buraya gel. Bakalım sende ne varmış Memo'cum, baktın mı G B T'ne falan? Sana da gözaltından kaçmaktan tutuklama raporu verdim.
West of, um, Galileo Park Observatory, Richmond.
Al abi onu.
Richmond.
seven two four here. I'm just around the corner. Okay, I see him. Looks like he's calmed down a bit, but uh, I'll let you know if I need backup.
Copy that.
Sen atla abi, sen bunu atla, sen bilirsin. Ya sen nereye gidiyorsun?
Thanks. Thanks.
Imbecile! Damn!
Memo yolun ortasında durma.
Um, I just got him out of there yesterday. Uh, this guy's really got nowhere to go, though.
Ya bak görüyor musun? Gel buraya gel.
Yeah, he's in a real bad way. Uh, maybe we'll take him over to the West End shelter, see if Audrey can help him out. Yeah, okay, yeah, okay, let's do that. Uh, on your twenty in a couple minutes.
What the?
Bug'lar oluyor böyle maalesef.
Jesus!
Heh. Hele şükür. Hele şükür, hele şükür. Neyse bunu götürelim abi. Biraz takla atabiliyor çok şeyde tabi. Bu biraz sıkıntılı iş yani. Ama çakarlar falan bayağı güzel. Armaz çakar var. Zaten biliyorsunuz artık çakarlar armaz oluyor yeni tip. Eski tip çakar kalmadı. Arkadan da dolanır, sıkıntı yok. Eski zer, zer sirenler fazla kalmadı.
Diğer memurlara sevk edelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim.
Uh, no answer at that door.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Look, I'm gonna go around back and uh, look in the windows.
Bugün Ford yeni kasa Ford Focus ile polis asayiş yaptık. Ee, güzel oldu. Güzel olaylar denk geldi. Bu arada araç yapımcısı çok teşekkür ediyorum. Çok kaliteli bir mod yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Çakarlar falan, arabanın gidişi falan çok güzel. Açıklama kısmında bir tane site linki vereceğim arkadaşlar. O site linkinin içinde bu ve buna benzer bütün modları bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz serilerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.